Evet değerli arkadaşlar, bugün özel bir arkadaşımın, çok sevdiğim bir arkadaşımın misafiriyiz. Malzemeyi aldırdı, gel kendin yap, kendi ellerinle yap, hep beraber yiyelim dedi. Şimdi bunun için hazırlık yaptık. Bugün Perşembe, Ceyhan'ın Perşembe pazarından efendime söyleyeyim do-, e, patatesimizi, soğanımızı, efendime söyleyeyim domatesimizi ve döküldü. Gözün kaldı Hacı abi. Etimizi aldık. E, sırtımızı soyuyoruz. Ellerimizi çemirleyip tava yapmaya başlıyoruz. Hacı kardeşim bu kadar lafıma karşı bırak dedi artık. Bırak. Bırak ben yapacağım dedi. Ve işin başına geçti. Öncelikle sarımsakları e, ayıklıyor, soyuyor yani. Bir de bize diyor ki ben evde yemek yapmasını falan bilmem. Şu anda eller o kadar güzel yakışıyor ki sanki evde özel kursunu görmüş yenge tarafından eğitilmiş de gönderilmiş gibi bir hali var. Hacı abi sarımsağı soydu kaçtı. Patates bana kaldı. İşin zoru bende. Patates soyarken aklıma askerlik geldi. Askerde bol bol patates soyduk. Onlar elimiz yatkın yani. Yapabiliyor. Evet arkadaşlar, al-, alüminyum folyomuz hazır. Etimizi önce bir avcarlayacağız. Hacı abi eti çekersen şöyle kuzu, kuzu kaburga taze. Evet. Şimdi içerisine yaprak biberimizi biraz atalım. Sonra biraz kekik atıyoruz. Sonra köri, elinin köri var ya, köri, kırmızı toz biber, biraz da tuz atacağız.
Kekik attın mı?
Attım, attım Hacı abi attım. Kekiği attım. Biraz da sıvı yağ gezdirelim.
Öncelikle eti bir avcarlayalım. Şöyle. Bütün baharatlar içine işlesin. Et baharatı sever. Ben de severim baharatı. Şöyle. Evet, etimiz hazır. Üzerine patatesleri halka halka doğrayacağız. Şöyle yapalım. Şöyle iyice yerleştirelim sağına soluna. Şöyle. Bunlar tavuk kesiyor ya burada.
Hmm.
İşte bu lazım. İşte bu. Hocam. Gazi olmuyor. İşte. Güzel geldik, görüyor musun? Bir şey yapalım. Şu patatesin olduğu yere bir yapak mı? Bunu tuzu sever.
Çok da tuz atma. Tansiyonu olanlar var, kalbi olanlar var.
Bakayım. Olmadı. Birkaç tane süs biraz üzerine güzel olacak vallahi.
Deseydin.
Hiç aklıma gelmedi. Acı acı böyle. Ağzımıza yüzümüze şey geldi. Yaş akardı.
Yok, böyle daha iyi.
Şöyle. Evet. Acaba nasıl oldu, iyi mi?
Harika, görüntüsü güzel.
Tamam, üzerine şimdi sos yapayım ben.
He, sarımsaklar?
He, sarımsaklar değil mi? He, soğan da var. Bak biz. Ya Hacı abi sen bir tanesin vallahi.
Estağfurullah.
Sen olmasan hep eksik yapacağız. Sarımsaklar içine bak. Arkadaş burada sarımsaklar, sarımsaklar bir şifa deposu arkadaşlar.
Çok şükür.
Sarımsaklar şifa deposu. Bol bol sarımsak tüketmek lazım. Kışın günü bugünlerde antibiyotik için sarımsak lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eti altına, üstüne patates, üstüne domates, üstüne soğan ve sarımsakları böyle bir yaydık. Şimdi sıra geldi tavanın olmazsa olmazına. O da ne? Sosumuz.
Sosunu da şöyle bir buralara yedirelim. Her taraf eşit bir şekilde sosunu alsın arkadaşlar. Şimdi bunu yiyen Hacı abi diyecek ki artık bundan sonra hep sen yap. Hep sen yap diyecek. Ben bunu adım gibi biliyorum. Evet arkadaşlar, tavamızı hazırladık. Şimdi fırına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tavamızı getirdik.
Ha, sen de bir tıklarlarsa.
Cihan'ın en kaliteli, en güzel, en iyi pişirilen fırına geldik. Bu fırının adı Akdeniz Fırını. Reklam olmasın. Evet Hacı abi, nereden veriyoruz bunu biz?
Ver abicim.
Şöyle buyurun. Alüminyum folyo dikkat edin, yanlışımız olmasın. Kameraman çek, yaklaş abi.
Tamam. Şuraya. Şuraya yavaşça koy, eğilmesin.
Evet.
Bunu da ver şuradan. Kameraya da bir bak inşallah.
Kameraman çek abi. İçinde salçalı suyu falan her şey var.
Tamam.
Koyun eti, alttaki koyun eti. Bilginiz olsun.
Hocam saat bir de gel.
Bir de.
Evet.
Evet. Vahit Usta tavayı çıkarttı. Bakalım pişmiş mi? Usta kontrol edecek.
Biraz daha kalsın. Biraz daha kalsın abi.
Biraz daha Vahit Usta biraz daha kalsın, daha iyi pişsin dedi. Lokum gibi olmasını istiyoruz. Bu işi Vahit Usta biliyor, maşallahı var.
Allah razı olsun baba.
Ulan sen zengin olacaksın diye ben ne tıklarım? Ben oturup tıklamıyorum. Ustayı da çek, ustayı.
Usta burada.
Ustaları da çek. Bunlar ver internete gitsin.
Evet.
Ondan sonra çek ikisini de beraber.
Hacı abi de acıkmış gibi duruyor sanki.
Yok yok, abileri çeksin.
<laughs>
Ha, abi sen ikiniz de çeksin çeksin.
Çekiyorum abi. Çekiyorum abi şu anda.
Bayağı izleniyor bunlar. O gün bir tanesi
Evet. Taş fırında yumuşak lokum gibi tavuğumuz pişmek üzere arkadaşlar. Ustalarla beraber burada yemeğimizi bekliyoruz. Tekrar geldi. Ustamız bir daha bakacak.
Mehmet abi koltuğu şey yok, kartonu versene.
Karton. Neredeydi karton? Şurada bir yerde, şuradaydı. Evet.
Okey var.
Evet. Mis gibi oldu. Evet Hacı abi.
Evet arkadaşlar, tavamız hazır. Şimdi diğer arkadaşlar da gelecek. Tavamızı afiyetle yiyeceğiz.